Müthiş bir futbol gösterisi diliyoruz. Türk Telekom Stadında Galatasaray Fenerbahçe mücadelesi başladı. Denayer. Maicon ileriye doğru göndermek istedi. Müdahale geliyor Valbuena. Gomis havalandırdı orta yuvarlığa doğru. Hava topu mücadelesi izleyeceğiz. Dirar. Giuliano döndü sağına. Şimdi tekrar Dirar'ın olduğu bölgeye doğru. İsa'nın pası. Dirar ortaya dönemedi. Dokunan Serdar Aziz. İsa kullandı. Tekrar İsa. Pas kısa düşünce Galatasaray için bir karşı atak şansı doğdu şimdi. Sağ kanada doğru. Ndiaye. Mariano sıyrıldı rakibinden Ozan'dan. İkinci rakip ondan da kurtuldu. Mariano gidiyor. Üçüncü rakibi yerde kalıyor. Faul. Serbest vuruş. Maçtaki ilk faul Galatasaray kullanacak. Mariano etkili getirdi topu. Önce Ozan'dan kurtuldu. İkinci rakibi. Ozan geliyor bir kez daha ve faul yapıyor. Ceza alanında Fenerbahçe tüm hatlarıyla kapandı. Galatasaray'dan beş oyuncuyu görüyorum. İkinci dakikanın son saniyelerine yaklaşıyoruz. İkili bir baraj var Fenerbahçe'de. Kameni yerini aldı. Maicon savunmadan ileri çıktı. Ceza alanı ön çizgisinde. Orta geliyor uzak noktaya doğru. Kafayla müdahale savunmadan karambol anı, ceza alanı gol pozisyonu. Vuruş savunmadan ve kornere. Feghouli. İlk tehlike, ilk büyük tehlike Galatasaray'dan. Ceza alanına inen top. Tam bir karambol yaşandı. Gomis vuramadı. Feghouli. Neustadter'e çarpan top korner. Jansen hareketlendi. Jansen ceza alanı içinde. Diray karşısında geriye döndü. Giuliano. üç Galatasaraylı arasında sıyrılamadı. Şimdi ceza alanı tehlike büyüyor ama daha öncesinde hakem oyunu durdurdu Cüneyt Çakır. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Faulü belirliyor Cüneyt Çakır. Fenerbahçe'nin ilk kez etkili geldiği an. Şimdi kullanıyor Valbuena'ya. Uzak noktaya doğru kafayla Ndiaye. İstediği gibi uzaklaştıramadı. Oyun devam ediyor. Biraz önce bu pozisyonda gözler Cüneyt Çakır'a döndü. Cüneyt Çakır oyunun devam etmesini istedi.
Şimdi Gomis ceza alanı, Gomis sıyrılma çabası, Gomis sıyrıldı, vurdu Kameni. Gomis vurdu, Kameni uzandı soluna, gole izin vermedi. Maçın başından bu yana Galatasaray'ın yakaladığı ikinci net fırsat diyebiliriz. Jansen'de çıkıyor Sarı lacivertliler. Jansen attı topu Ozan'a doğru. Ozan sağ kanada açıldı. Valbuena koşuyor, Mariano bırakmıyor. Bir süre bekledi ve avantaj kaybolunca Fenerbahçe lehine. Maçtaki ikinci sarı kart yine bir Galatasaraylı oyuncuya, Jason Denayer. Denayer, Fernando, Maicon, Gomis içeride. Pas solu kale alanına doğru. Kameni çıktı, tek yumruk. Serbest vuruş köşe vuruşuna dönüştü. Topu havalandırdı. Dirar dokunamadı. Josef de Souza havalandırıyor. Josef de Souza faul. Bu arada düdük çaldıktan sonra Belhanda'nın topa sertçe müdahale etmesinden sonra sarı kart Younes Belhanda. Jansen ayakta kalma çabasını verdi pasını. Fenerbahçe gelişiyor. Tehlikeli atak. Şut pozisyonu dışarıya. Jansen Fenerbahçe'nin bu dakikaya kadar yakaladığı ikinci net fırsat. Seken top. Araya girme çabası Fenerbahçe için bir ani hata dönüşebilir. Valbuena sağ kanada döndü. Fenerbahçe etkili geliyor. dörde üç yakalandı Galatasaray savunması. Valbuena yanında Jansen. Şimdi Jansen'e gol pozisyonu. Jansen dışarı attı. Vincent Janssen. Fenerbahçe en net fırsatı yakalıyor ilk yarının sonlarına doğru. Fenerbahçe tüm hatlarıyla savunmada. Belhanda ortaladı. Ceza alanına indi. Kafa vuruşu. Tehlike geçmedi. Maicon Kameni. Ve bu ilk yarının son pozisyonu oluyor. Türk Telekom Stadı'nda ilk yarı skoru Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır sevgili seyirciler. Atak devam ediyor. Şimdi Latovlevici. Ceza alana baktı. Bir orta daha. Gomis'in olduğu bölge. Gomis indirdi. Tolga kafa Kameni. Kameni uzandı sağına doğru ve korner. Denayer ve Tolga beşlisi içeride. Belhanda yaptı ortasını uzak noktaya doğru. Ceza alanı içi. Karambol anı Denayer yükseldi ama Kameni'de kaldı. No. Sağ kanatta hareketlendi Belhanda. Çizgi üzerinde yaptı ortasını içeriye. Çevirme çabası Josef de Souza, dönen top. Feghouli içeride. Feghouli ya gözler hakemde. Penaltı beklentileri var. Oyun devam ediyor. Oyun devam etti az önceki pozisyonda. Maicon. Son yarım saate yaklaşıyoruz mücadelede. Cüneyt Çakır oyunu durduruyor bu arada. Yardımcı hakemine gelen bir madde.
Uzak noktadaki yardımcı hakem Tarık Ongun şu anda bir problem yaşıyor. Feghouli araya girdi ve Galatasaray bir anda etkili olma şansı yakaladı şimdi. Gomis pas bekliyor. Derinlemesine pas içeriye doğru. Kameni çıktı. Ceza alanı Belhanda. Gözler hakemde. Penaltı beklentileri var. Ve bu pozisyonda kendisini yanıltmaya yönelik davranış olarak değerlendiriyor. Belhanda'nın pozisyonunu Cüneyt Çakır, ikinci sarı kart ve Galatasaray on kişi. Younes Belhanda. Luis Neto. Az önce oyundan çıkan Feghouli oyunda kaldığı süre içinde bu mücadelede en fazla top kaybı yapan isim oldu sevgili seyirciler. on dokuz top kaybıyla oynadı Feghouli. Uzun mesafeli bir pas. Alper koşuyor ama Maicon daha yakın. üç dakikalık kayıp zaman işareti geldi. doksan artı birdeyiz. Fenerbahçe kazandı topu. Ceza alanı dışı. Topla buluşan Ozan sıyrılma çabasında. Ozan ikili mücadele. Yerde kaldı. Oyun devam etti. Şimdi Ndiaye Soldado faul yapıyor. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Sarı lacivertlilerde Ozan Tufan oyundan alınıyor. Atıf Şeju doksan artı birde oyuna giriyor. Son anlara sıfır sıfırlık eşitlikle giriyoruz. Az önce Soldado Ndiaye mücadelesini izledik sevgili seyirciler. Atıf Şeju kısa bir süre kala maçın bitimine oyunda. Kalan kısa süre içerisinde bu skorla maç tamamlanırsa sezon başından bu yana sarı kırmızılı ekip ilk kez dokuzuncu haftada gol sevinci yaşayamadan bir maçı tamamlayacak. Fenerbahçe için ikinci kez gerçekleşecek bu. Akhisar Spor maçından sonra Fenerbahçe'de ilk kez bu sezon ligde bir mücadeleyi gol yemeden tamamlamış olacak.
Maçın başlangıçta bir şey gösterdi. Ee, orada e, sen bana söz verdin. Yani merkez çok sıkışık. Sistem olarak oyuncu kalabalık oynuyor. İki antrenör de topa sahip olmak istiyor. İsabetli pas oranları ligimizde fazla. İki takım hem topa sahip olarak oynuyor. Burada mutlaka kenar oyuncuların performansı. Tabii kalan dakikalar ne gösterir o bilinmez. Kenar ortalar aynı şekilde ikili oyunlar ve ceza sahası içinde çoğalmalar çözüm üretme anlamına çok önemliydi. Yani kalan dakikalarda her iki takım için bu anlamda ne olur tabii göreceğiz. Bir türlü iki takım da orta sahanın içine giremedi istediği gibi çünkü.
Ndiaye tekrar oyuna dönecek sevgili seyirciler. doksan artı üçteyiz. Ndiaye'nin tekrar oyuna dönmek için işareti Cüneyt Çakır sahaya girmesine izin verdi. Son anlar yaklaşıyor mücadelede. Giuliano. Josef de Souza. Hasan Ali. Tekrar Josef de Souza. Giuliano bıraktı Isla. Giuliano. Tolga karşılıyordu onu. Giuliano'dan pas Isla'ya. Biraz hızlı bir top ve taca çıkıyor. Gözler yavaş yavaş Cüneyt Çakır'a doğru dönüyor sevgili seyirciler. Son saniyeler mücadelede. Taç atışını Latovlevic'i kullanma hazırlığı içinde. Uzun mesafeli Eren topu kontrol edemedi. Josef de Souza. Luis Neto. Mariano karşılıyor. Hasan Ali. Atıf Chedjou. Ndiaye. İkili mücadele devam ediyor. Atıf Chedjou tam dengesini kaybederken geriye doğru. Luis Neto. Dirar. Neustadter. Tekrar Dirar. Isla. Ceza alanında üç arkadaşı var. Orta geldi ceza alanına doğru. Son anda bir dokunuş. Kademede Ahmet'ten. Ahmet Çalık bırakmadı taç. Isla kullandı. Dirar, Latovlevici mücadelesi. Pozisyon bozuldu. Isla hata sürdürecek ama faul var diyor Cüneyt Çakır ve doksan dakikayı bitiriyor. Türk Telekom Stadında maçın sonucu Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır sevgili seyirciler.